Aynadaki İnsan programından hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum değerli dinleyicilerimiz. Programımıza hoş geldiniz. Efendim malumunuz insanoğlu ruhu, bedeni ve duygularıyla bir bütün. Ama bazen bu bütünün parçalarında sorunlar yaşayabiliyor. Sorunlar ve çözümlerse aslında hayatın birer parçası, belki de ta kendisi de diyebiliriz. Her zorlukta bir kolaylık vardır'ı düstur edinerek aslında sorunlarımıza nasıl çözüm yolları bulabileceğimizi biz bu programımızda kıymetli psikolog ve psikiyatrist konuklarımızla sorunlara odaklanmaktan ziyade sorunların çözümleri noktasında neler yapabiliriz bireysel anlamda, uzmanlardan ne gibi yardımlar alabiliriz, bunları aktaracağız sizlere. Elbette hayat inişli çıkışlı, bu hayatımızın içerisinde mutluluklar var, sevinçler var, hüzünler var, korkular var, kaygılar var, endişeler var. Ama bütün bunların hepsi insana dair duygular. Dolayısıyla biz bu duygularla acaba nasıl baş edebiliriz? Bu duygularımızı hastalık noktasına getirmeden nasıl yönetebiliriz? Ya da bir takım psikolojik rahatsızlıklara veya hastalıklara maruz kaldık. Bundan sonrasında nasıl yol ve yöntemler izleyebiliriz? İşte programımızda inşallah bu konuları ele alıp sizlerle paylaşıyor ve aktarıyor olacağız. Efendim bu programımızda ise insanın varoluş amacını konuşalım istedik. İnsanın varoluş amacı nedir? İnsanı diğer canlılardan ayıran özellikler nelerdir? Varoluşun psikolojik açıdan tanımı nedir? Varoluşu psikoterapi nedir? Bütün bu başlıkları inşallah programımız içerisinde ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Konuyu ve daha fazlasını değerlendirmek üzere şu anda stüdyomuzda psikiyatri uzmanı Sayın Suna Nacar Hanımefendi bizlerle. Suna Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam şimdi insanın varoluş amacı dedik, varoluşumuzu biraz sorgulayalım.
Evet.
Acaba bu varoluşu sorgularken yaşadığımız sıkıntıları yönetmekte aslında cevabını doğru aldığımızda kolay mıdır? Bunu da konuşalım sizinle istiyoruz ve birçok alt başlıkları da elbette ama dilerseniz öncelikle insan dediğimiz varlığın bir tanımıyla başlayalım. İnsanın varoluşu ne demek? Bununla devam edelim. Sonrasında da amacıyla da devam ederiz inşallah.
Evet.
Buyurunuz.
Şimdi aslında varoluş dediğimiz zaman varoluşun üzerinde ne kadar konuşulabilir, ne kadar fikir yürütülebilir biraz düşünmek lazım. Çünkü varoluş biraz da tecrübi bir durum. Herkesin kendine göre tecrübe edeceği biricik bir durum aslında.
Hı hı.
Sizin varoluşunuzu deneyimlemenizle benim varoluşumu deneyimlemem birbirinden çok farklıdır aslında. Ve sizin 10 yıl önceki halinizle şu anki haliniz veya 10 yıl sonraki haliniz de farklıdır. Benim de aynı şekilde. Varoluş aslında bir süreçtir. Süreç içerisinde varoluşumuza yüklediğimiz anlamlar değişebilir.
Sabit bir tanımı var mıdır? Genel bir tanımı var mıdır peki?
Genel bir tanım dersek şöyle diyebiliriz. İnsan aslında kendini fark etmeye başladığında, çocukluktan itibaren ben ve diğerleri şeklinde fark etmeye başladığında bu dünyadaki varlığını hissetmeye başlar.
Hı hı.
Bu andan itibaren aslında kendini yavaş yavaş sorgular. Hani birdenbire bu ortaya çıkar diyemeyiz.
Evet.
Ve bizim varoluşumuzu sorgulamamızı aslında biz ölümden de ayrı tutamayız. Mesela diğer canlılar da varoluşlarını muhakkak hissediyorlar ama bizim hissettiğimiz gibi mi? Bunu çok zannetmiyoruz. Neden? Çünkü bu dünyada fani olduğumuzu, sonlu varlıklar olduğumuzu bilebilen varlıklar, canlılar bizleriz, insanlarız. Yani bir atın, bir kedinin ne kadar yetenekli veya kendine göre zeki, kabiliyetli olursa olsun ölümü algılayacak, sonlu olduğunu algılayacak bir bilinç kapasitesi mevcut değil.
Bu bizi diğer canlılardan ayıran bir özellik.
Ayırıyor.
Galiba en önemli özelliğimiz.
En önemli özelliğimiz ve buradan yola çıkarak aslında biz sonluluğumuzdan yola çıkarak varlığımızı keşfetmiş oluyoruz da bir yerde.
Çok önemli bir nokta ve çok güzel bir noktaya değindiniz aslında. Sonluğumuzu farkına vararak varoluşumuzu keşfetmemiz noktasında bize içsel ve dışsal hangi etkilerle hareket ediyoruz? Neler bize burada ön ayak oluyor?
Burada hani gözlemlerimizden bahsedebiliriz. Şöyle ki yapılan araştırmalarda 6-7 yaşındaki çocuklar bile aslında ölümün anlamını biliyorlar, fark ediyorlar.
Hı hı.
Fakat hani ölümün tam soyut anlamını fark etmek biraz daha 10'lu yaşlara doğru kayıyor.
Kayıyor, evet.
Dediğim gibi bu dışsal bir etken, dışsal bir fark ediş, dış bir olayla fark ediş.
Fark ediş. Hı hı. Evet. Evet.
Fakat daha sonra insan kendi benliği üzerine düşünmeye başladığında ben varım ve ne yapıyorum, nasıl yaşıyorum? Bunları da sorgulayabilir. Fakat bu herkes de aynı düzeyde olacak mı? Bunu öngöremeyiz. Hani herkes de farklı düzeylerde bu gerçekleşiyor, tezahür ediyor. Biz mesela klinikte birçok hastamızda, mesela depresyonla gelen, kaygı bozukluğuna gelen birçok hastamızda aslında bu varoluş kaygısını altta görebiliyoruz zaman geçtikçe. Bu ilk başta kişinin kendisinin çok farkında olmadığı bir şey oluyor. Daha çok kaygı veya panik duygusu ön planda olabiliyor. Veya depresyon, mutsuzluk, karamsarlık ön planda olabiliyor.
Hı hı.
Fakat bunu biraz çalışınca veya üzerine düşününce aslında bunun varoluşsal bir kaygı, varoluşuna bir anlam arayışı olduğu ortaya çıkmış oluyor. Dediğim gibi herkese bu farklı yansımalarla gelebilir.
Evet. Herkesin hikayesi sanıyorum içsel hikayesi farklı.
İçsel hikayesi daha farklı, evet.
Evet.